Herkese selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber gene güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu özellikle siz istediğiniz için çekiyorum ve gerçekten güzel ve emek verilmiş bir video olacak. Şu an gece bir gibi çekiyorum videoyu, sağ üstten göreceğiniz üzere, ama sabah yayınlayacağım. Yani size göre bu akşam canlı yayınımız olacak. otuz yedi milyon dinarım var ve hepsini sizlere dağıtacağım. Şimdilik iki milyon dinarını bu video için harcayacağım. Bu videoda da bazı arkadaşlarımızı seçip onlara sosyal deney yapacağız. Bakalım paralarımızı geri atacaklar mı? Atarlarsa iki katını yollayacağız. Atmazlarsa da neyse, o zaman videomuza geçelim. Chatten birine bakacak olursak şurada Burak diye bir arkadaşımız var. Hemen şuna bir dinar gönderelim. Dinar gönder B B Burak. E, yüz K'dan başlayalım. İleride milyonlara görebiliriz. Şimdi M S G B B Burak kardeşim, yanlışlıkla attım, geri atar mısın diyelim. Bakalım cevap verecek mi? Ee, hocam abone olayım olmaz mı yaz? <laughs> Bu da bizim yayınlardan bir tanesi. Dur ama bak beni baga soktu. E ben ne yapayım şimdi bu çocuğa? Dinarını iki katına atayım mı yoksa şimdi dolandırıcı niyetine mi geçiyor bu çocuk? Tamam, arkadaşımıza sosyal deney yapıyordum dedim. Dinar da o arkadaşımızda kalsın, çok önemli değil benim için. Abone olmuştum demiş. Güle güle kullansın arkadaşımız. Şimdi başkasını seçmemiz lazım. Ee, başka kurbanımız bak çaylak birisi var. Çaylaklar bence hiç atmaz. Hemen bak hani, hani diye bir arkadaşımız var. yüz K'sını gönderelim. Ee, sonrasında M S G atalım. Hani kardeşim yanlışlıkla attım. Geri atar mısın? Ee, evet, bir gergin bekleyiş daha. Arkadaşımız atarım nasıl atılıyor yazdı. Bakalım atacak mı? Ee, dinar gönder. Jermaine yüz K yazalım. Bakalım gönderecek mi arkadaşımız?
Two thousand years later.
Arkadaşımıza tekrardan yazdım. E, yanlışlıkla attım ve tekrardan nasıl yazılacağını, nasıl atacağını attım. Bakalım atacak mı? Hala atmadı. Bu arada birazcık bekledim. Arkadaşımız yazamadı bir türlü ama olsun, şu anda yüz bin dinarımızı attı gençler. Hemen dinar gönder. Hani B Z'ye iki yüz bin dinarını gönderiyorum. Hayırlı uğurlu olsun yazalım bir yandan da. M S G hani bu da hediyemdi. Video kanal Jermaine yazalım, kendisini görsün videoda. Evet, arkadaşımıza teşekkür ediyorum güvenilir olduğu için. Sizler de böyle insanlara güvenebilirsiniz. Zaten bu tür videoların devamını başka hesaplarda da çekebilirim, bilginiz olsun. Ee, evet, yeni kurban Ekmek Kafalı diye bir arkadaşımız var. Hemen M S G. Dur, M S G'den önce ona dinar atmamız lazım değil mi? Ekmek Kafalı yüz bin dinarını gönderdik. M S G Ekmek Kafalı. <laughs> Ekmek Kafalı da çok garip bir isim. Şimdi yüz K attım yanlışlıkla, atar mısın?
Bakalım cevap verecek mi? Evet, yeni bir gergin bekleyiş daha. Bakalım atacak mı arkadaşımız, atmayacak mı? on bin dinar gönderdi arkadaşımız yüz K yerine. Hemen yazalım. Ee, doksan K nerede yazalım? doksan K nerede? Evet, doksan bin dinarımız da attı arkadaşımız. O zaman dinar gönder. Ekmek kafalı arkadaşımıza yüz K'sını gönderelim. Hayırlı uğurlu olsun. M S G ekmek kafalı. Ee, videodaydın. Kanal Germain yazalım. O zaten anlar. Şimdi, e, başka birini seçecek olursak Rinus var. Hemen ona gidelim bakalım. M S G Rinus. M S G'den önce bak ben hep dinar atmayı unutuyorum. Evet, arkadaşımıza yüz bin dinar gönderdik. Şimdi de yüz K attım yanlışlıkla, atar mısın dedik. Bakalım atacak mı? Hemen bakalım, sağ ol dedi. Eğer geri atarsa iki yüz K yollayacağım arkadaşımıza. yüz K attım yanlışlıkla, atar mısın dedim. Bakalım atacak mı arkadaşımız? Tamam yazdı. At-, atarsa iki yüz K atacağım. Ee, evet, yine bir gergin bekleyiş derken yüz bin dinara arkadaşımız attı. Bu arada üçte üç güvenilir bir şekilde gidiyoruz. Yani şu an gece çektiğim için mi, gece güvenilirler mi geliyor anlamadım ama iki yüz K'sını arkadaşımıza yolladık. Şimdi kim var? Ee, Red Down diye bir arkadaşımız var. Bak bilgili biri. Şimdi dur, dinar gönder. Red Down, e, yüz K'sını gönderelim arkadaşımıza. Bakalım şimdi de şey yazalım. Red Down kardeşim yüz K attım. Yanlışlıkla atar mısın diyelim. Atar mısın? Bu arada hala chat'e bir şeyler spamlamakta. Bakalım bize bir şeyler yazacak mı? Bu arada arkadaşımız şu anda attı. Ben biraz daha spamlayayım dedim. yüz bin dinarımızı yolladı. Dinar gönder. Red Down. Hemen ona iki yüz K'sını gönderelim. M S G Red Down. Dur bekle. Red Down arkadaşımıza ee, YouTube videosu kanal Germain yazalım. Şimdi bir kişiyi daha kurban seçelim kendimize. Bak burada kim var? Happy Dark diye bir arkadaşımız var. Dinar gönder. Bu sefer beş yüz K'ya çıkalım. Herkes yüz K'ya atıyor valla. beş yüz K atalım bakalım. Arkadaşımız ne diyecek? M S G Happy Dark. Dur bekle. Happy Dark. Kanka yanlışlıkla attım. Atar mısın diyelim. Atarsa bir M atacağım arkadaşımıza. Bakalım atacak mı bana? Gördüğünüz üzere tamam kanka yazdı. Bakalım atacak mı atmayacak mı? Hemen bekleyelim bakalım. Evet, hala bir bekleyiş içerisindeyiz. Kanka yanlışlıkla attım diyecektim. Arkadaş oyundan çıkmış. beş yüz K olunca demek ki işler biraz yukarıya doğru çıkıyor. Şimdi başkasını bulalım bakalım. Başkasını atalım yedi yüz K'sını. Arda Kral Official diye birisi var. Çırakmış. Dinar gönder. Arda. Orada Happy Dark'a güvenmeyin. Tekrardan söylüyorum. beş yüz K yollayalım arkadaşımıza. Bakalım. Bu yiyecek mi? Arda Kral Official. Ee, ne diyecektim lan? Yanlışlıkla attım. Atar mısın?
Bakalım bize yazacak mı? Geri dönüş sağlayacak mı? Hatta birazcık daha atayım. Arkadaşımız daha demin chatteydi sonuçta. Bu mesajımızı görmüş olması lazım. Bakalım cevap verecek mi? Arkadaşımız bizi takmadan hala reklamlarına devam ediyor. Oyununu oynamaya çalışıyor. Ya Arda Kral Official'a da güvenmeyin. Yani dediğim gibi işler beş yüz K'ya çıkınca ikide iki güvenir, güvenil, güven, bak konuşamadım. Güvensizlik olayı ikide ikiye çıkmış oldu. Şimdi tekrardan birine bakacak olursak şurada Rabazga diye birisi var. Birine dolandırıcı diyor. Bakalım kendisi dolandırıcı mı? Dinar gönder. Rabazga. Hemen arkadaşımıza atalım dinarını. Ee, buna ne atalım? dört yüz K atalım. Birazcık da değişik olsun. Dur bir dakika. Dinar R'yi yazmayı unutmuşum. Ee, M S G Rabazga. Ee, kanka yanlışlıkla attım. Atar mısın yazalım. Bakalım. Dolandırılmış galiba kendisi anladığım kadarıyla. Bakalım bizi dolandıracak mı? E, atarsa parayı sekiz yüz K kazanacak. Neden attın ki? Yanlışlıkla attım yazalım. E, bakalım atacak mı arkadaşımız? Neden attın ki yazdı. Yine bir gergin bekleyiş içindeyiz. Şu gergin bekleyiş ne biliyor musunuz? Şu anda iki milyon dinar kaybetmişim. Yok tabi bazı arkadaşlarımız gerçekten attı. YouTuber mısın? Hayır yazayım. YouTubersam atar sonuçta. Hayır yazacağım. Ben A F K yazdı. Allah'ım. Ben A F K bay bay. YouTube videosu. Evet arkadaşımıza bir de iki katını alırdın diyelim. Böyle kişiler, e, oldukça yani üçte üç oldu. üçte üç oldu. Değil mi? Biliyordum'a döndü sonradan. Neyse arkadaşımız tüh yazdı ama artık dolandırdın. Yapacak bir şey yok. Bay bay yazdı. Bir de hala parayı atmıyor görüyorsunuz. Neyse hadi birisini daha bulalım. E, Mulayyim diye birisi var. Eğitimli. Bunun dolandıracağını çok, çok düşünmüyorum ama bazı oyunda öyle kişiler de var. Buna bir altı yüz K deneyelim bakalım. E, M S G Mulayyim. Kanka atar mısın? Ya arkadan kim vuruyor gene? Zombilerden nefret etmeye başladım ya. Kanka atar mısın? Ee, yanlışlıkla ya attım diyelim. Yanlışlıkla attım. Evet arkadaşımız altı yüz K'yı geri bize attı. Şimdi o zaman Y T Y S A yazdı. Evet arkadaşımız anlamış. Mulayyim'e kardeşim buradan da sana selam olsun. bir nokta iki milyon dinarını gönderelim bakalım arkadaşımıza. Dediğim gibi böyle dolandırıcı olmayan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz. Hatta sonrasında da bir ödüllendiriyoruz. Yok abi eyvallah yazıyor. Bak bana geri atarsa o parayı iş ciddiye bener. iki milyon atarım sana. Bilgin olsun. Şimdi bir kişiyi daha bulalım bakalım. Ee, kim var? Absolute Silver. Arkadaşımız almak istemiyor. O zaman biz de ona yazalım ki varlığın yeter yazalım bakalım. Varlığın yeter. Ondan sonrasında şu. Bizim en son birisi vardı. Nerede o? Absolute Silver diye biri var. İsmini okuyamadım tam. Absolute E, Lute Silver. Şimdi buna da alt abi yeter. Neyse şimdi o zaman birisini bulalım. iki milyon dinar atalım ve sonrasında videomuzu bitirelim. Diğer dinarlarımızı da siz değerli arkadaşlarımızla akşamki yayın için e, bitirelim bakalım. Şimdi dinar gönder. E, kime gönderelim? Miner Mosci diye bir arkadaşımız. Miner Mosci. Hemen ona iki milyon dinarını gönderelim bakalım geri atacak mı? Geri atmazsa gerçekten çok büyük kayıp olmuş olur bizim için. iki milyon dinar yolladık. Şimdi M S G Miner e, Mosci kankam yanlışlıkla attım. Atar mısın lütfen? Niye attın dedi. E, kanka yanlışlıkla atar mısın? Atar mısın lütfen dedim. Atarsa dört milyon dinar atacağım arkadaşımıza. Bakalım atacak mı bize? Gerçekten şu anda çok merak ediyorum. Hatta bir iki kere daha atalım mesajımızı. Atarsa kendisi için çok güzel bir şey yapmış olur. Bir şey diyeceğim. Efendim yazalım. Ee, şimdi bu da anladı gibime geldi. Anlamaz umarım. Efendim yazalım. Atmaya da bilir bir şey diyeceğim dediğine göre. yüz K bende kalsa. Ee, hepsini at. Son param diyelim. Kankam hepsini atarsan gerçekten dört milyon dinar kazanacaksın. yüz K'nın peşine hiç düşme. At benim paramı. Ondan sonrasında al dört milyonla. Tamam arkadaşımız bir milyon dokuz yüz bin lira attı. Aa bir şey sorabilirim. Harbi Y T misin dedim. yüz K mı atar mısın diyorum arkadaşımıza. Bakalım atacak mı? Ee, kanka bana da para lazım da lütfen dedim. yüz K kalsın. yüz K mı atar mısın diyelim. Kankam dört milyon kazanacaksın lütfen. Ben size para dağıtmak için uğraşıyorum. Yeter ki güvenilir olun. Gerçekten yeter ki atmasam. yüz K atar mısın yazalım. dört milyon kazanacaksın lütfen at. Benim için önemli. Şu anda bu arkadaşımız güvenilir mi değil mi? Yani bir dolandırma payında hala şu anda. Umarım atar. iki kan var sadece atmasam. Lütfen diyelim bir de sonra. Lütfen. Ne olur yazalım. Bak senin için diyorum bunu. Ne olur. Evet arkadaşımız atarsa kendi kazanacak. Ne olur at. Ben size zaten gençler biliyorsunuz para dağıtmak istiyorum. Yani benim için çok bir önemi yok bunların. Evet arkadaşımız sonunda yüz K'sını attı ve ben de ödül olarak dinar gönder Miner arkadaşımıza dört milyon dinarını gönderip bu videomuzu da kapatalım. M S G güvenilir olduğun için teşekkürler. Hediyem yazalım. Evet bu videoyu da otuz bir milyon <laughs> dinarla.
Bu videoyu otuz bir milyon dinarla kapatmış olduk. Ee, bir de arkadaşımız da videoda olduğunu da söyleyelim. Kapanışı seninle yaptık. Yarın izlersin. YouTube Germain yazalım bir de. Değil mi? YouTube Germain. Neyse gençler, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizlere ben tabii ki de ileride daha daha fazla para dağıtmaya, ee, başlayacağım, çalışacağım. Şu anda otuz bir milyon dinar var. Yarın tekrardan bir yayın yapacağız. Ondan sonra ben tekrardan dinar alacağım. Tekrardan size dağıtacağım vesaire vesaire. Neyse, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız dediğim gibi like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.
Bye.